Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere e-posta adresi nasıl açılır bundan bahsedeceğim. E-posta adresinizi neyin üzerine açmak istediğinize göre değişiyor. Mesela Gmail üzerine açmak isterseniz gmail nokta com'a girmeniz gerekiyor. Sonrasında hesap oluşturun kısmına geliyorsunuz. Ne için açtığınız önemli burada. Çocuk için olabilir, iş ve işletme için olabilir veya kişisel olabilir. Sonrasında buraya atıp Asım Özgür giriyoruz. Sonraki diyoruz. Sonrasında gün. Ya ben sallayacağım burada günleri. İşte iki bin diyelim ve cinsiyeti de belirtmeyi tercih etmiyorum diyelim. Fark etmez. Sonrasında buradan size bir mail şey yapıyor. İsterseniz kendiniz yazabiliyorsunuz. Atıyorum ki asım özgür seksen bir et gmail nokta com. Sonrasında buraya bir şifre. Hemen buraya bir şifre yazalım. Ve kurtarma e-posta adresi. Şu an atla diyorum. İleri diyorum. Ve kendim şu anda buraya bir, e, mail açmış oldum. Mesela Gmail için böyle açılıyor. Aslına bakarsanız hepsi için böyle açılıyor. Outlook için de, Yandex için de. Yapmanız gereken tek şey Gmail, Outlook ya da Yandex yazıp mail açmanız. Bu kadar. Yani gösterdiğim şeyi onlar da yapabilirsiniz. Umut ediyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.